Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supermarket Simulator oynayacağız. Böyle videoların daha fazla gelmesi için like atın. Kanala abone olmayı unutmayalım. Şimdi başlayalım. Güzel. Ne diyor? Bilgisayar aç ve ürünleri sipariş et. Aha. Burada bankamız var tabii gene. Toptancıya girelim. Adet fiyatı 35 lira. Oha. Toplam 11. Alalım bir tane bundan. Bir tane bundan. Bak, iki tane aldık. Bir tane. Bir tane yağ. Bir tane de bundan alırsam fiyat tam tutuyor. 4 TL'miz. 1 dolarımız kaldı. Rafı bir dizelim. Kutuyu nasıl bırakıyoruz? G'ymiş. 3.12 diyor. Biz bunun fiyatını hemen 3.12 yapalım. Tamam. Hemen yağ. Bunu da atalım. Ne diyor? 4.50. 5'ten bizim fiyatımız. Biraz para kazanalım ya. Evet efendim, marketimiz açılmıştır. Evet efendim, marketimiz açılmıştır. 71. 4'ten bizim fiyat. 96. Hemen open diyoruz. Dükkanı açtı. Oo, hoş geldin hanımefendi. Bakalım ne alacak. Boyunuz yetiyor mu diye. Kasaya geçelim. Okut. Ya 6 dolar ne ya? 1 dolar be. Devam. Evet efendim, müşterilerimiz geliyor. Hoş geldiniz. Makarna var, makarna yiyin. Yağ var, yağ için. Oh, bundan da aldık. Kredi kartımı. Devam et. Ben bu oyunu biraz videolarını izledim. Nasılmış? Güzel dedim. Dedim bunu bir serisini çekelim. Neden olmaz? O ablamız hoş geldin. Bu niye hep kız geliyor? Kızlar dolandırmaya çok. Yağ al. Ya bak, ekmek al. Ekmek ya. Ya makarna 8.12. Allah'a emanet. Bay bay. Bakalım sen ne alıyorsun? Ekmek mi? Ekmek ye. Ekmek ekmek. Ekmek elle su göle. Abi size yeter, kredi kartı ne ya? Hadi Allah'a emanet. 25 tane şey alacağız. Alabilirsek inşallah. Hazır dur. Öbür üründen de sipariş edelim.
Hoş dur ya, sen al al, dur sen biraz sırada bekle, biraz sıramız çoğalsın. Abla al hadi abla. Şunu hemen şuraya koyayım da hemen gelmeden şey yapsın. 4.83 mü? Hayır lan 4.83. 5'ten fiyatı koyarım bak. Müşterilerimiz var. Aslan abim be, tam para veriyor. Yapam ya. Şu ürünler böyle dolsun. Şekerimiz gelmiştir efendim. Şekerimiz gelmiştir. O bu şeyimiz ya. Aha bak markete girdiler. Şehrimize bakalım. Müşteri beklesin. Oo şehir büyük. Emmi mahalle bebesi çık lan buradan. Hani bura bizim çok güzel. Biz nerede yatıyoruz? Bizim evimiz bak. Buraya en mantıklı. Hoş geldiniz. Devam babaş. Oo, 40 dolar. Hadi görüşürüz. Ve bir müşteri olacak herhalde. Tam her şeyden bir tane alsak kar bizde. Tamam, sen de şeker alacaksın. Bunları bekliyorum ki şey yapmasınlar. 5.98. 6 bizim iş. 2 sent ya. 2 sente biz kazanmayalım ya. Büyüklerimize çikolata göndermeyelim mi? Çikolata. Görüşürüz. Lan var ya. Marketimiz dolar. 18 dolara bakayım ne. Bir un alalım. Ulan 14 dolar tut. Biraz stokçuluk.
Bekleyin hanımefendi, geliyorum. Hanımefendi bekliyor. Abi bunları kendi fiyatlarına göre koy. 3.71 8 3.71. Devam. 4 ise 3.96. Abo bak. Onun fiyatı kalsın. 4.83'te 4.83. Biz akıllı market olalım. 5 ise bu 5 daha devam etsin. Bu aynı fiyatta kalsın. Maşallah maşallah. Ben biraz fazla bir ürün yerleştireyim. Oo hanımefendi hoş geldiniz. Nokta 95. Kafamadan bir 4 tane sipariş verelim. Biri yok mu ya? Işıkları açalım. Güzelmiş, güzel güzel. Ben bunları bir sipariş ettim ya, doğru. Ben bunları sabah yerleştireyim. Emmi hoş geldin emmi. Ben şu ürünleri bir dışarıdan alayım da kimse çalmasın.
Böyle bir yaptım da görev gitsin. Biraz bayağı stokçuluk oldu da. Koyacağım ben o. O emmi. Sen de zayıfsın. Kilo alayım diyor ne? Ben de maşallah. Ha, 47 yaptım. 42 olmuş. Ya günü bitirelim. 2 dolarla bitirdik. Tabii ki ürün yerleştirme yapalım. Ekmeğimiz bitmiş. İyi ki ekmek almış. Bakayım. Evet. Hemen onun altına yerleştirelim de en azından biraz ürün. Tamam. Tabii kredi çekilse iyi olur. Tamam. Hep bir kredi çekelim ya. Bankada geri ödeme olursa günlük ödeme fazla olur. Böyle iyi. Esnaf olarak bir krediye girdik. 25 tane şey yapalım da bir seviyemiz herhalde artınca. Bunları yerleştirelim de biraz en azından fazla gözüksün. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. O ablamız hoş geldiniz. Yağ aldı. E ablacım orada da yağ var. Ekmek aldı. Ya ekmek ya. Ekmeğe yan banacaksın ya. Yok, <laughs> nokta koymuşum ben hala nokta koymaya çalışıyorum. Hadi lan bir kişi daha. Hadi. Hadi oğlum ya. Oo abla, abimiz hoş gelmiş. Ekmek aldı, yağ alacak. Yok, kırı. Oha. Emmi sen yer miydin ya?
Bilgisayarı açın ve ürün lisansı alın diyor. Ama için de seviye 3 lazım. Ne yapalım, seviye 3'ü bekleyeceğiz. Hadi bakalım. Evet, bir müşteri daha geldi. Oo, hem hoş geldin. Baba baba. Bir tane kokop aldı. Bir yağ, iki tane yağ aldı. Ve 3 seviye olduk. Yeni ürün lisansımızı açtık. Hemen toptancıya gel. Ben diyor ki bir buzdolabı al diyor. Mini buzdolabı değil de şu tekli olsun. Ya da çift mi olsun? Çift olsun. Yeni gelen ürünlerimizi hemen alıyoruz. Siyah çay, nohutlu kahve. Ha. Eksik. Abiler ablalar hoş geldiniz. Hemen sizin ürünlerinizi alayım. Abi uğraştırma bizi ya. Ver nakit git ya. Eyvallah maşallah. Abo bu ne lan? Çok büyük. Bunu şöyle koyalım. Hatta şu rafı da ver bana. Kapıya değil de bunun biraz tam dibine. Ne gelmiş? Milk gelmiş. 2.40. Kar çok edemiyoruz ama olsun. Abim bekle geldim abi. Buna da 3.40. Buna da 1.61. Ha böyle yapmalar mantıklı ama ben niye ikili aldım? Çok güzel olmuş. Tamam. Biz krediyi tam araştırmadık da araştıralım. Bundan en iyi karı biz edeceğiz var ya. Ben müşterilerle ilgilenemiyorum. Aha poşet çay. Ola çayla.
5.78. 5. O yumurta. Hemen efendim geldim. 4'te geç ya, 4'te geç ya. Uğraşamayacağım. Buyurun efendim hemen. 13.75 size. Allah'a emanet. Tüm kasalar dolu be kardeşim. Tabi dolu, bunlara yetişemezsin. 7.95. Artık dolu değil efendim. Hemen sıraya. 90. Şaka yapmışım. 9.95. Poşet çay. Oy 20. 10.58. Hemen ışığımızı açalım. Bunu ekle. Bekleyin mi geliyorum. Bunun yanında tam olsun da böyle. Yumurtadan da sipariş edeyim. Yumurta alan varmış. Hemen bir şeye bakalım. Bankada ödemeler diye bir şey varmış. Yönetimde ne varmış? Alım düğme fatura. Ha, faturam yok. Hani bu şeyi kısa tutmaya çalışacağım da hemen bunları vereyim de. 10. Ha, 52 ise direkt git. 82 ne ya? 34 çok iyi. 3 çok iyi. 110 yazıyorum sana. Oy iyi para kazandık. Son müşteriyi de alayım da kapatayım. Gel emmi gel. 11.80. İyi iyi. İyi kar. Video bitti arkadaşlar. Böyle videoların daha fazla gelmesi için kanala abone olup like atın. Bay bay. Ve bildirimleri de açmayı unutmayalım he. Yoksa unutuyorsunuz, videoya gelmiyorsunuz.